Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu elimde görmüş olduğunuz atkının yapımını paylaşacağım. Yapımı çok kolay, görüntüsü de bir o kadar şık bir model. Diğer atkı modellerine göre bakın, sade atkı modellerine göre gayet de şık bir görüntüsü var. İsterseniz bunu uzatarak şal formunda da örebilirsiniz. O da çok güzel olacaktır. Model çok güzel bir model çünkü her ne yaparsanız üzerinde çok güzel duracaktır. Ben atkı olarak değerlendirdim. Modelin nasıl yapıldığını video içerisinde bahsettim. Zaten modelin yapımını hemen kavradığınızda örümü çok kolay. Basit bir şekilde bir günde bile örebilirsiniz. Ben atkı olarak ördüm. Atkının uzunluğu ise bayağı büyük arkadaşlar. iki buçuk metre olarak ölçtüm ben. Şimdi ölçüsünü tekrar vermek istemiyorum. O yüzden siz kendinize göre ayarlayıp istediğiniz boyutta örebilirsiniz. Bakın bu şekilde de yine e, püskül detayı var. Ucunun püskülünün ölçüsü ise, yani şuradaki bir tane püskülün ikiye katlanmış halinin ölçüsü ise altmış beş santim civarındaydı. Yine püskülleri de isterseniz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama bakın buradaki püskül yoğunluğu ve uzunluğu gayet yerinde olduğunu düşünüyorum. Çok güzel oldu gerçekten. İpe gelince Lady Yarn'ın Muffin serisinden bu şekilde şeker pembesi bir ip kullandım. Siz istediğiniz renkte ip kullanabilirsiniz. Kahverengi ip de kullanabilirsiniz. Bu sene moda yabancı sayfalarda gördüğüm bir modeldi. Kahve ve mavi rengini görmüştüm ve oradan bakarak yaptım. Gayet de hoşuma giden bir model oldu. Siz istediğiniz renkte örebilirsiniz. Ben dört yumak ip almıştım. Bir yumak arttı ve diğer yumaktan kalan parçam ise bu. Kalan ipimden yine bu şekilde bakın eldiven yaptım. İsterseniz bu şekilde atkı eldiven şeklinde takım da yapabilirsiniz. Bu renkte bir bere örerek yine takım haline getirebilirsiniz. Kalan iplerimi de bu şekilde değerlendirdim ben. Yani bayağı bir ipim arttı. Yani toplamda iki buçuk yumak ipim gitti diyebilirim. Gayet de bereketli bir ip. Şu şekilde açıp detaylıca da göstereyim arkadaşlar. Atkının uzunluğu bakın bu şekilde. Kadraja sığmadığı için çok fazla açmak istemiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde dörde katlanmış hali. Atkıya dair tüm bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Yine de kafanıza takılan herhangi bir konu olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Severek cevaplıyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi yapımına geçebiliriz. Evet, ilk olarak ip ve tığ bilgisiyle başlıyorum. Tığ olarak beş numara tığ ile başlayacağım. İp olarak ise Lady Yarn'ın bu şekilde Muffin serisinden bir tane şeker pembesi bir ipim var. Bu renkte bir ip ile başlıyorum. Herhangi bir renk iple de başlayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak Modelimizi kurarken beş ve beşin katları olmasına dikkat ediyoruz. beşin katları ile başlayacağız. İlk olarak otuz beş adet zincir çekerek başlıyoruz. İpimi bakın bu şekilde tuttum. Parmağımla takla attırdım. Tığımı altından geçiriyorum. Bu şekilde içinden çıkarttım ve ilk kilit zincirimi yaptım. Bu benim kilit zincirim. Şimdi otuz beş adet zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi otuz beş adet zincir çektim. Zincir çekerken bu şekilde hafiften gevşek olmasına dikkat ediyoruz ki daha sonra motifi üzerine kurduğumuzda kasma yapmasın. Motifi kurarken zincir sayısının beş ve beşin katları olmasına dikkat ediyoruz. Yani bir tane daha yana motif eklemek istiyorsanız beş tane daha zincir çekmeniz gerekiyor. Şimdi otuz beş tane zincir çektim. Bakın buradan tutuyorum. Tekrar dört tane daha zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Yani şu şekilde yapmanız gerekiyor. Bir tane daha motif eklemek istediğiniz diyelim. otuz beş adet zincir çekmiştim ya, beş tane daha ekliyoruz üzerine. kırk artı dört ya da kırk beş artı dört, bu şekilde yapmanız gerekiyor. Burada çektiğim dört tane zincir benim dönüş zincirim. Şimdi dört tane zincir çektikten sonra tığımın başına doluyorum. Bakın bu şekilde tuttum. Buradaki tam otuz beşinci yani buradan baştan saydığımızda otuz beşinci bakın buradan saydığımızda ise beşinci zincirin içerisine batıyorum. Ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın biraz ipimi çektim. İkisini birlikte çektim ve ikisini birlikte çektim. Tekrar tığımın başına doluyorum. Aynı noktanın içerisine bir kez daha ilmek çıkartıyorum. İkisini birlikte alıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Bu şekilde trabzan yapacağız. Tekrar başına doladım. İlmek çıkarttım. Bakın üç tane tığımın üzerinde üç tane ilmek var. İkisini birlikte alıyorum ve ikisini birlikte alıyorum. Bu şekilde dört adet ikili trabzan yapıyorum. Bakın şuradaki dönüş zincirimi de sayarsak onunla birlikte beş tane oluyor. bir, iki, üç, dört. dört tane ikili trabzan yaptım. Bir tane de burada bakın yukarı çıkmak için dört zincir çekmiştim. Onu da bir trabzandan sayarsak toplamda beş tane trabzanımız olması gerekiyor. Bu şekilde beş tane ikili trabzan yaptıktan sonra bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane zinciri atlıyorum ve beşincinin içerisine batıyorum. beşinci zincirin içerisine battım. Buraya bir tane bu şekilde zincir yaptım. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane zincir çektikten sonra başına doladım. Aynı noktanın içerisine yine dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ikili trabzan yaptım. Bakın burada çektiğim dört zinciri saymıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar bakın bir, iki, üç, dört. dört tane atlıyorum ve beşinci zincirin içerisine batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar dört zincir çektim. dört tane zincir çektim. Tığımın başına doluyorum ve buraya dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşincinin içerisine batıp buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Tekrar başına doladım. Bakın sık iğne yaptığım zincirin içerisine batıyorum ve buraya dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi bu işlemi sıra sonuna kadar yapalım. Daha sonra bir üst sıraya nasıl çıkılır onu göstereceğim. Evet, sonuna geldim. Yine dört tane ikili trabzan yaptım. Bakın son sıradayım. bir, iki, üç, dört. dört tane atladım. Yani beşincinin içerisine batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bakın bu şekilde oldu. Modelimiz bu. Bu modeli her alanda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok tatlı bir model. İsterseniz bununla yelekler de yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bakın bu şekilde beş tane, yani şuradaki küçük bakın modeli beş tane zincirin üzerine kuruyoruz. Buna dikkat ettiğiniz sürece her alanda bu modeli kurabilirsiniz. İstediğiniz kadar büyütebilir veya küçültebilirsiniz. Şimdi bir üst sıraya çıkıyoruz. Bir üst sıraya çıkarken bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum yine. Hemen tersini çevirdim. Bakın hemen dibindeki zincirin içerisine batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şurada bu şekilde bir bakın yerimizin olması gerekiyor. İkinci sıraya çıkarken bunu kullanacağız. Şimdi buradaki trabzanların tepesine birer tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne yaptım. Bir tane sık iğneyi de bakın şurada çektiğim zincirin tepesine batıyorum.
Ve bununla birlikte beş tane sık iğnemin olması gerekiyor. Bu şekilde beş tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. bir ve iki. iki tane zincir çektikten sonra hemen aşağıya iniyorum ve oradaki trabzanların tepesine de birer tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve şuradaki çektiğim dört tane zincirin de tepesine batıyorum ve beş tane sık iğne yapıyorum. Şimdi iki tane daha zincir çektim. Hemen alt sıraya iniyorum. Buradakilerin tepesine de birer tane sık iğne yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. bir ve iki. Hemen aşağıya iniyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, iki tane zincir çektim. Hemen aşağıya iniyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. bir ve iki, iki tane zincir çektim. Hemen aşağıya iniyorum ve son motifimin üzerine tamamlıyorum. iki, üç, dört ve beş. Şimdi ikinci sırayı da tamamladıktan sonra örgümü yine ters çeviriyorum. Bir üst sıraya çıkarken bakın bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek çıkıyorum her seferinde. Çevirdim, başına doladım. Bakın zincir çektiğim yerin dibine batıyorum. Buraya yine dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. dört tane ikili trabzan yaptım. Şimdi buradaki dört tane ikili trabzanı yaptıktan sonra şuradaki boşluğa, yani iki tane zincir çekerek aşağıya indiğimiz noktanın tam içerisine batıyorum. İlmek çıkartıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar dört tane zincir çekerek yükseltiyorum. Başına doladım. Aynı noktanın içerisine batarak bakın şuradaki iki zincirlik file şeklinde bir alanımız var. Oraya batarak dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Tekrar bakın iki zincirlik alana tam içerisine battım ve sık iğne yaptım. dört tane zincir çekiyorum. Üst sıraya çıkıyorum. Tekrar başına doladım. dört tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu sırayı da sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettireceğiz. Bakın bu ilk sırada yaptığımda beşinci zincirin içerisine battığım noktayı şimdi buradaki iki zincir çekerek file şeklinde oluşturduğum yerin içine batarak devam ediyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Tekrar tersini çevirdiğimizde ise buradaki tepelerine sık iğne yaparak yaptığımız işlemi yapacağız. Şimdi burayı sıra sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet bakın sıra sonuna kadar geldim. Son kısmı tekrar birlikte yapalım. Şimdi dört tane ikili trabzanı yaptıktan sonra burada dört tane zincir çekmiştim. Bakın onun içerisine batıyorum ve bu şekilde çok sıkmadan kapatıyorum. Sık iğne yaparak kapattım. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Ters çevirdim. Hemen şuradaki birinci trabzanın tepesine batıyorum. İlmek çıkartıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir tane de bakın buradaki çektiğim zincir vardı. dört tane. Tam onun tepesine batıyorum ve toplamda beş tane sık iğne yaparak tamamlıyorum. bir ve iki, iki tane zincir çektim. Hemen ilk trabzanın tepesine batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beş.
Tekrar iki tane zincir çektim ve hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Motif bundan ibaret arkadaşlar. Bu sırayı giderken tepelerine birer tane sık iğne yaparak tamamlıyoruz. Sonra daha sonra örgümüzü çeviriyoruz ve burada bakın dört tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde istediğimiz ölçüye gelene kadar yükselteceğiz. Modelin tamamı bu şekilde, gerçekten bence çok güzel ve çok tatlı bir model. Şimdi bunu atkı olarak istediğimiz ölçüye gelene kadar örelim. Hep aynı işlemi yapacağız. Yani iki tane, sadece şu köşelerde bakın dört tane zincir çekmeyi unutmayın. Yine bu köşede dört tane zincir çekmeyi unutmayın. Eliniz çok kasarsa burada beş tane de zincir çekebilirsiniz. Ya da çok gevşek olursa da burada üç tane zincir de çekebilirsiniz. Bu şekilde istediğimiz ölçüye gelene kadar büyütelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, istediğimiz ölçüye gelene kadar ben ördüm ve tamamladım. Bu şekilde bakın bayağı uzun oldu. Kadraja sığamayacak kadar hatta uzun oldu. Ben ölçtüğümde iki yüz yirmi santim geldi. Siz bunun ölçüsünü ne kadar istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bakın son kısma tekrar geldim. Buraya dört tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine sık iğne yöntemiyle bağlıyorum. Ve şimdi burada etrafını bir tur çevreleyeceğim. Bu kenarını sık iğne yaparak bir tur çevirerek devam edeceğim. Bakın bir ve iki. Ben hepsinin içerisine iki tane batmayı düşünüyorum. Şuraya bir tane sık iğne, şu büyük olan kısımlara iki tane sık iğne yaparak bir tur bu şekilde çevreleyeceğim etrafını. Siz de elinizin ayarına göre bakın bu şekilde isterseniz bir tane, isterseniz de iki tane batarak bu şekilde rahatlıkla çevreleyebilirsiniz. Bakın diğer kenara geldiğimde ise buralara üçer tane batarak çevrelemeyi düşünüyorum. Yine bu kenarı şuradaki bakın bir tane alana bir tane batacağım. Şu birazcık daha geniş olan yere iki tane sık iğne yaparak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben etrafını sık iğne yaparak çevreledim. Uzun olanların arasına iki tane, kısa olanların arasına birer tane sık iğne yaptım. Burada siz de istediğiniz gibi baktığınız araları fazla açık, oraya üç tane de sık iğne yapabilirsiniz veya azaltarak bir tane de sık iğne yapabilirsiniz. Çevreledim. Sadece kendini kasmasın ya da fazla gevşek kalmasın, buna dikkat edelim. Ağız kısmına da bakın buradakilerin arasına Bu şekilde tepelerine batarak şu aralara da bir tane sık iğne yaparak çevreledim. Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne yaparak çevreledikten sonra bakın kalan son trabzanımın üzerine de bir tane sık iğne yapıyorum. Ve buradaki ilk yaptığım sık iğnenin içerisine batıp ilmek çıkartıyorum ve ilmek kaydırma yöntemi ile bağlıyorum. Şimdi burada bir tane bu şekilde zincir attıktan sonra ipimi kesip çıkartıyorum. Evet. Şimdi buradakilerin uç kısımlarına sırayla püskül yapacağız. Ben buradaki bir ucun püskülünü tamamladım. Bakın bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi bakın bu şekilde uzun ipler kestim. Bunları püskül olarak takacağız. Bir tane püskülün ölçüsü altmış beş altmış altı santim. Yani şu ikiye ayırdığımızda uzunluğu, buradaki ipin bu şekilde uzunluğu altmış beş santim. Siz bunu püskülünüzün ne kadar uzun olmasını istiyorsanız ona göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu püskülü nasıl takacağız ona bakalım. Ben buradakini de şimdi şurada kalan parça ipimi de püskül boyutunda keseceğim. Uzunca bir şekilde. Şurada yine en son sıraya şuradaki başlıyorum. Yani buraya da takacağım. Şuradan göstereyim. Bu şekilde bakın tığı geçirdim. İçinden tığ yardımıyla bu şekilde içinden çıkartıyorum. Bir tane daha göstereyim. İpimi bu şekilde ikiye katladım. Bakın tığımı alttan geçiriyorum. Püskülümü de karşıdan çıkartacağım. Daha sonra da içinden çıkartıyorum. Bu şekilde. Bakın düz taraflarının düz tarafa gelmesine dikkat ediyorum. Arka taraf bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde diğer püskülleri de takalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, püskül yapımını da tamamladıktan sonra atkımızı bitirmiş olduk. Zaten yapımı çok basit ve çok kolay bir model. Yine de kafanıza takılan herhangi bir konu olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin, severek cevaplıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız ve devamının da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.